Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, astroloji kanalına hoş geldiniz. Dolu dolu gümbür gümbür bir Eylül ayı bizi bekliyor ve en çok, en çok etki alacak burçların başında da siz geliyorsunuz. Bu ay gökyüzü adeta sizin için hazırlanmış gibi diyebilirim. Yani önce güneş parlayacak, Merkür gelecek, tutulmalara eşlik edecek. Kişisel dönüşüm, dış görünüş, sağlığınız, yaşam tarzınız, ikili ilişkileriniz, değer algınız ve iletişim şekliniz köklü biçimde yeniden şekilleniyor olacak. Bu ayın aslında özetini söyleyecek olursam değişim dışarıda değil sizinle başlayacak diyebilirim. Şimdi ay başında böyle yıl içerisinde en görünür zamandasınız. Bir kere doğum gününüz kutlu olsun sevgili Başaklar. İyi ki varsınız. Hayatımızı güzelleştiriyorsunuz. Bu yıl o mumu üflerken ki dilediğiniz bir dilek, neyse mumu üflemek de demeyelim. Belki de mum üflemeyi sevmiyorsunuz. O kalbinizden geçen dilek daha bu yıl bitmeden hayatınızda var olsun inşallah. Şimdi bu yıl dediğim gibi sizin için en görünür olduğunuz, en aktif olduğunuz, en potansiyel dolu olduğunuz dönemi başlıyor. Kendinize yepyeni bir siz yaratmak için ideal bir zamandasınız. Şimdi bu süreçte kişisel duruşunuzu güçlendirebilirsiniz. Dış görünüşünüzde değişiklik yapma isteğiniz artabilir. Yaşam biçiminizi daha sağlıklı, işlevsel ve etkili bir hale getirebilirsiniz. Siz bir başak olarak mükemmelliyetçisiniz. Ama bu ay kusur görmek yerine işlevi büyüten tarafınızı geliştirme zamanı olacak. Kimliğinizi başkalarının algısına göre değil, artık kendi ölçülerinize göre şekillendireceksiniz. Şimdi ayın ortasına kadar ifade becerileriniz iyice yükseliyor olacak. Analitik düşünceniz keskinleşecek, plan yapma, problem çözme, detayları fark etme yeteneğiniz artacak. Kendi üzerinize düşen şeyleri daha fazla düşüneceksiniz. Yani ben kimim, ne istiyorum, nerede olmak istiyorum, kimlerle olmak istiyorum. Bunlara kafa yorduğunuz, aslında kendi gelişiminizi tamamlamak adına zaman ayırdığınız bir zaman olacak. Duruşunuzu zihinsel olarak yeniden inşa ediyor olacaksınız ama burada dikkat etmeniz gereken geçmiş düşünce kalıplarından, sizi aşağı çeken kalıplardan da kurtulmanız gerektiğinin vurgulandığını söyleyebilirim. Şimdi ilk önemli olayımız Balık burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek ve burada da en çok etki alan kişi sizsiniz aslında, çünkü tam karşıt evinizde gerçekleşiyor. Evlilik, uzun vadeli ortaklıklar, açık düşmanlıklar ya da danışmanlık gibi konularda bir netleşme olabilir. Bu tutulmayla bir ilişki bitebilir veya yön değiştirebilir. Evliliğinizde duygusal yükler açığa çıkabilir. Bir iş ortaklığıyla yol ayrımına gelebilirsiniz ya da yeni bir yapılanma olabilir.
Şimdi balık enerjisi olduğu için sınırları fazla esnek, fazla fedakar ya da duygusal olduğunuz ilişkiler size zarar vermiş olabilir. Bu tutulma o alanları artık şefkatle ama keskin biçimde kapatıyor olacak. Kendinizi ilişki içinde kaybediyorsanız şimdi kendinize dönme zamanı diyebilirim. Bir ilişkiniz var, bir evliliğiniz var ve artık size hizmet etmiyorsa, aynı yolda yürümüyorsanız, aynı düşünceleri konuşmuyorsanız, yabancı iki insan gibi olduysanız artık bu ilişkinin miladı doldu diyecek size gökyüzü. Bunu kapat, yeni defter için yol al. Ama ilişkiniz çok iyi, her şey çok güzel gidiyor, hadi o zaman yön değiştirelim bu ilişkide diyecek. İlişkiniz var, aynı evde mi yaşasak, evlensek mi, çocuk mu yapsak veya bunların hepsi var. İlişkiyi daha derinleştirmek, duyguları daha kökten hissetmek için de güzel bir dönem olacağını söyleyebilirim. Sonrasında biraz daha böyle güzellik, estetik, çekicilik, kişisel zarafet daha ön planda olacak. Burada bu süreçte fiziksel görüntünüzle ilgili olumlu dönüşler alabilirsiniz. Diğer insanlar sizi çok daha fazla çekici bulabilir. Daha huzurlu bir enerjiyle yaklaşabilir. İlişkilerde karşı tarafın size karşı ilgisinin artacağını söyleyebilirim. Artık size daha fazla ilgi göstereceklerini, daha fazla kendinizi çekici hissedeceğiniz, onlar tarafından daha fazla ilgi odağı olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Tabii çekici bulunacaksınız, işte ilgi çekeceksiniz ama şimdi romantik anlar yaşansa da belki çıtanız birazcık yükseliyor olacak. Kusur görme tuzağına düşmemelisiniz. Daha iyisini hak ediyorum bilinciyle hareket etmeniz gerekiyor. Evet ama burada daha iyisini hak ettiğinizi düşünürken var olan güzel fırsatları da böyle çok eleştirisel davranıp elememeye dikkat edin. Ve bu ayın en önemli olayı özellikle de sizin adınıza, sizin burcunuzda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu ayın en kadersel anı aslında sizin için. Hatta bu yılın en kadersel anlarından biri. Şimdi yeni bir kimlik, yeni bir yaşam yönü, cesaretle alınan kişisel kararlar, büyük bir sağlık ya da yaşam tarzı değişikliği sizleri bekliyor olabilir. Artık ben bu değilim dediğiniz noktada olabilirsiniz ve evren size bu farkındalıkları destekleyeceğini gösteriyor olacak. Yeni bir iş, yeni bir aşk, dış görünüş değişimi, şehir değişikliği, hatta ruhsal olarak kendinizi sıfırlama potansiyeli bu tutulmayla mümkün. Ki siz zaten bunları kendinizde böyle yavaş yavaş bir değişim olduğunu hissediyor olabilirsiniz. Güneş tutulmaları, ay tutulmaları diğer dolunay ve yeni aylar gibi değil, 6 ay ile 1 yıla kadar etkisini gösterir. Geçtiğimiz Mart ayında yaşadığınız olaylara bir dönüp bakın lütfen. Şimdi o Mart ayında yaşadığınız olayların bir kapanışı, bir başlangıcı, bir meyvesini alması, o konuların tekrar gündeminize gelmesi gibi durumlar olacak.
Şimdi unutmamalısınız ki bu tutulma sizinle ilgili. Kim olduğunuz, neye hizmet ettiğiniz ve artık neyi geride bırakmanız gerektiğiyle ilgili. Gerçekten çok güçlü bir tutulma sizleri bekliyor. Bu tutulmanın en güzel şekilde yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Yeni bir şey başlatmak istiyorsanız bu tutulmadan yararlanın mutlaka. Çünkü başlattığınız her enerjinin 6 ay ya da 1 yıl sonra kadar süreçte karşılığını alırsınız. Şimdi ay sonuna doğru zihinsel olarak biraz daha mücadeleci, sözlü olarak daha keskin, yönlendirici bir tavra girebilirsiniz. Biraz tartışmalar artabilir. Düşüncelerinizi savunmak için ekstra bir enerji harcayabilirsiniz. Kardeşleriniz ya da yakın çevrenizle ilgili bazı gerilimli durumlar olabilir. Olumlu kullanmanız gereken, olumlu yaklaşmanız gereken bir durum var aslında. Burada zihinsel savaşlara girmeden daha yumuşak bir şekilde yaklaşmak önemli olacak. Ve ayın sonunda dediğim gibi gelir gider dengenizi düzenlemek adına bir hamle yapabilirsiniz. Kendinize yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Bu arada bu bir estetik olabilir, eğitim olabilir, sağlıkla ilgili bir durum olabilir. Kendi değerinizi paradan bağımsız olarak yeniden değerlendirmek istediğiniz bir dönem olacak aslında. Şimdi siz kendinize ne kadar kıymet verirseniz dışarıdaki insanlar da size o kadar kıymet veriyor olacak ve bu ay aslında bunu tecrübe ediyor olacaksınız. Toparlayacak olursam sevgili Başaklar, aslında bu ay sizin için kişisel bir resetlenme zamanı diyebilirim. İlişkilerde netlik ve özgürleşme, zihinsel üretkenlik, yeni bir hayat vizyonu kazanma ayı olacak sizin için. Bu kadar güçlü ve doğrudan sizi etkileyen bir gökyüzü dizilimi evrenin sizi zorlaması bir yük değil aslında, bir şans olarak görmelisiniz. Bir şeyler bitiyorsa, bir şeyler uzaklaşıyorsa, bir şeyler kopuyorsa aslında bu hayatınızdaki şans olduğunu bilmeniz gerekiyor. Duyduğunuz yorgunluklar, mücadeleler aslında o eski yüklerden kurtulup yeni bir hayata adım atmak için yaşanıyor olacak. Gerçekten harika bir zaman dilimi. Bu ayı doğru değerlendirirseniz yalnızca Eylül değil, önünüzdeki 6 ayı hatta bir yılı yeniden planlarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.